Yapalım.
Merhaba arkadaşlar, e, Rampage Bros'tan herkese tekrar merhaba. Bugün Draw My Thing oynayacağız. Ya da Draw My Thing de diyorlar.
Merhaba.
Draw My Thing diyenler de var. Draw My Thing diyenler de var.
Merhaba.
Her neyse, bu oyun amacı biri bir şey çiziyor.
Merhaba.
Sus la be. <laughs> Bu oyun amacı biri bir şey çiziyor.
Aa. <laughs>
Diğeri de çizen e, kişinin çizdiğini söylemeye çalışıyor. Altta yazıyor falan filan filan falan işte. Bu muzlu kek. E, kendisi İsmet olur. Ben Alan, ben Kaan olurum. Bir şey değişmez. Her ne e, bir şey seçti. Ne seçtin? Başlayalım hadi. Ee,
I can't fucking see. I can't see any shit. Bu ne olabilir?
ee,
<laughs> Abi fakir insanlar görmüyor mu Allah aşkına?
oops.
Bak.
Ee, ne olabilir bu?
Bu ne abi?
Top.
Hayır, bu bir organ.
Göz.
Ha. Bu ı, ı, olunca ne oluyor?
Kör.
Hı.
İngilizcesi neydi? İngilizcesi neydi?
Öf. Blind.
Ha doğru, hatırladım. Minecraft'tan hatırladım hem de.
Ha evet, sen hatırladın, ben söylemedim.
<laughs>
Abi şunu yapma, sinir oluyorum. Soruyorsun, ben söylüyorum, sonra ha tamam hatırladım.
Ana. Yok abi ya, ben bunu nasıl anlatacağım şimdi? Yok.
<laughs> Kalem.
<laughs>
Ya, elinde kalem var. Hmm.
Bir dakika. <laughs>
Da Vinci. Ha.
Eee ee, bu ne? Ne bu karının adı?
Ha, Mona Lisa. Mona Lisa mı? Ha, böyle olacağını tahmin etmemiştim.
<laughs> Ben de.
Nasıl diyor ya? Hmm. Abi o. Abi çok acayip bir şey buldum. Dın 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 dın. Bu sensin abi. Dın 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 dın.
Ben miyim?
Evet sensin.
Oha, ne kadar acayip bir bacağım var.
Dın dın dın. Tamam tamam.
Ha, oturuyorum.
Dın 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 dın. Sen bütün gün bundasın. Örnek vereyim. Dın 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 dın. Burada krayonlar. Böyle böyle yanıyor oraya. Ne seninler burada abi. Seninle boing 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 boing.
Amma çizdin abi. Şimdi adam gibi anlatacak mısın?
Abi bak, burada da bir alet var. Bu da senin ne olmanı sağlıyor.
Kamera.
Ha, değil mi? Işık saçan kamera abicim. Tamam. Abi sen Draw My Thing'i sil falan.
Ha. <laughs>
İnterneti sil. <laughs> Modemi kes.
Neydi?
Abi aha bak. Sen nesin?
İnsan.
İnternet üzerinde.
Geri zekalı.
Abi ne Allah aşkına.
<laughs> Aa, online. Abi modem çiz şey çizsene.
Abi daha nasıl çizebilirim?
Choose your world.
<laughs> Ya.
Hoppala. Ay yanlış şey seçtim. Neyse.
Hı-hı.
Ee, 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 benim seçtiğim her şey genelde kare olur abi. <laughs> Ya da dikdörtgen.
Evet fark ettim onu. Evet. Hmm, hmm, hmm.
Bu ka- kapakla açılıp kapanabilen bir şey.
Ha, ha buldum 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 buldum. Onun adı neydi ya? Dur.
Şu için şu.
Mikrodalga fırın biliyorum da.
Evet evet evet.
Sıktım. He, olmasını düşünmüyordum zaten.
Kopya vereyim mi? Ha güzel.
Aha.
Oo anlattım ya lan. <laughs>
Evet. Açıp kullanıyorsun. Abi niye bana böyle salak salak şeyler geliyor ya? Allah aşkına bu nasıl bir cümledir? Abi bu ne abicim biliyor musun? Dur dur. Bu ne abi? Sen bunu hep alıyorsun. Yani biz herkes alıyoruz.
Popo.
Beyin değil. İpucu. Bu ne?
Bulut. Bulut.
Değil mi? Turuncu bulut. Böyle güzel çizgili. Her gün bulut alıyorsun sen zaten. Sen bunu abi gidiyorsun bakkaldan alıyorsun. Ne?
Ekmek.
Ha, ha bravo. Bu ne abi? Dur.
Ekmek.
Bu ne? Bu ne?
Bıçak.
Bıçak. Abi sen bu bıçakla bu ekmeği kesince ne oluyor?
Kesilmiş ekmek.
Eh, ne o? Yaz.
Ee, e, olmadı.
E, slice'tan git.
Ha doğru.
Bir yerden. Yok kat tat tat da olur da.
Bir dakika. Sil. Nasıl yazıyordu slice?
Değil abi. I N G değil de E D.
Lan! Süre kalmadı.
Last.
Yazacak vaktim de yok zaten. Ha, sliced.
Ya abi ne lan B T F yazıyor ya. <laughs> Evet.
Ee, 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 neyi seçtim? Bu ne?
Aptal aptal şeyler var. Kesilmiş ekmek ne? Ama güzel anlattım. Bıçağı bıçağı klas kes şey.
Kesinlikle abi, kesinlikle.
Abi niye kare oluyor anlamıyorum.
Abi ben forever kale kare.
Buzdolabı bu. Sen de mutfak eşyaları bölümünü mü seçiyorsun?
<laughs> Yok.
<laughs> Beach. Homework.
Öyle bir yazdım ki okursan helal olsun.
<laughs> Mutfakta aşk falan mı? <laughs>
Neyse bun
Üzerinde geliyor ya.
Neyse bunu içine düşünelim. İçi.
O ne?
Bir. İki.
Asansör. <laughs>
Ah. <laughs>
Buzdolabında aşk. <laughs>
Kazandı. Ya nasıl kazanırsın ya?
Abi bir, bir el daha oynayalım.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Oğlum sadece biz varız.
Aa, e, gördüğünüz gibi çok eğlenceli. Aslında böyle e, biraz ezik bir oyun gibi görebilirsiniz. İşte en başta ya bu çok saçma geldi falan filan diyebilirsiniz de.
Oynamadan konuşmayın beyler.
Arkadaşlarınızla falan eğlenmek için çok uygun bir oyun. Böyle eğlenceli bir oyun.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Komik oluyor çünkü böyle saçma sapan şey, abi bu ne ya falan filan diyorsun.
Ee, oynamak isterseniz
<laughs>
<laughs> oynamak isterseniz linki description'da.
Description.
Description hem de böyle description.
Description'da.
Evet.
Dun, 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 dun.
Onda işte. <laughs>
Başlıyor. Working for host. Dun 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 dun. Ah, ah, buldum buldum. Tamam kolay. <laughs> Abi bak yine bu sensin.
Ya neden hep ben ya? Bana hep kare geliyor, sana da hep ben geliyorum.
<laughs> Abi bu da sensin. O beyazla çizmeye çalışıyorum.
<laughs>
Olmuyor.
Oğlum ya. Dur bir dakika, orayı siyahla çizsene bakalım beyazlar gözükecek mi?
Hayır, dur.
Neyse.
Bir dakika. Sen her gece ne yapıyorsun?
Uyuyorum.
Hmm, hmm.
Muzlu Cake playing Draw My Thing. Yemin et. Oha.
Hadi valla o inanamıyorum.
Oo süper.
Abi bu ne?
Bravo.
Bu fiil olarak ne bu? Bu yatak. Hakan'ı da çizdim bak. Öf, Hakan'ı çizecektim.
Sleeping yazdım, sleep geldi neyse.
Evet.
Aa sıra bende değil mi?
Hı hı.
Bu ne be?
Alan Sleep. Alan Sleep. Çok klas bir isim. Alan Sleep. Hi, where are you? Uh, I'm Alan Sleep.
Hadi.
Oh yeah. Alan Sleep. Falan. Havalı, yurt dışında havalı şeyler yapabiliriz. Ship, boat.
Dur daha bitmedi. Neyse onun bot olduğunu anladın, o da bana yeter.
Evet. Ship, boat, boating, sailing. İki tane, bir tanesinin kafasında saçı içinden görünen şeffaf şapka.
Şapka bu şapka, kim bu adam?
Kafasına jellyfish geçirmiş falan.
Hayır bu kim bu? Kap ya, tat, tat, pardon.
Ha dur. Boat driver mı? Ha ha. Ha dur.
Aa!
Aa!
<laughs> Kapitan yazdım ya. Kapitan falan. Abi bu ne kadar...
Oğlum bana...
Tamam. Abi bu sizin ev.
Ya oğlum neden hep ben ya?
<laughs> Bilmiyorum. Bu sizin ev.
Draw My Thing bana çalışıyor abi direkt.
Bak şu Hakan. <laughs> Abi sizin evinizin önünde böyle bir yer var. Bunun üzerinde efendime söyleyeyim çiçekler, böcekler, e, ağaç gibi. Bu alana ne denir? Ha.
<laughs>
Draw My Thing'den çok draw artı say my thing oynuyoruz.
Aynen.
Anlatarak. Normalde susmak falan gerekiyor.
Tamam. Dur. Ee, aa.
Hmm. Hmm.
Aa. Tamam.
Tam ne diyeyim kare. Abi niye yazıyorsun?
Yok şey.
Internet. <gasps> Ünlemli.
Bu ne be? Şu yay tamam mı? Çizemedim.
Ha, Trinity. Tamam anladım anladım. Times. Ha. Kafasında bir şey geçirmiş. Ha, ha anladım. O o o çok güzel anlattın abi. Yok.
Oh be. Bir an anlatamayacağım diye ödüm koptu.
Abi biz bir kere çok oyun oynadığımız için oyunlardan anlatıyoruz. Bu ne abi? O tamam. Çok kolay bir şey. En sevdiğim şey geldi. Bunu seviyor musun bilmiyorum. Aa, Hakan bunu çok seviyor. Dın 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 dın. Dota'ya. <laughs> Bu Dota'ya benziyor.
Aa.
Dur bir dakika bekle. Ya öf Dota yazacaktım. Lanet olsun.
<laughs> Ee, ee, aa süren bitti. Rastgele bir şey geldi ve çok güzel bir şey geldi.
Komik mi? Eğlenceli mi? Muz. Aa, meyveler.
Yay. <laughs>
He iyiymiş. Düşünmem daha kolay.
Yeah. Aa, aa.
Aa,
Beraber de kalsak ben kazandım.
bir şey lanet olsun.
<laughs> Fantazi var oğlum.
Lanet olsun.
Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar.
Yani.
Oynamak isterseniz linki description'da. Description ya, bu description ne ya?
Description'da. Bye arkadaşlar.
Neyse, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
İyi yaşayın, iyi yaşayın.
Görüşürüz. Bye bye. Hadi bye.
Ölün lan.